Merhaba, bugünkü videomuz Suudi Arabistan Konsolosluğu evrak tasdik işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Eğer Suudi Arabistan'da iş yapmak, eğitim almak ya da bir projeye dahil olmak istiyorsanız evrak tasdik işlemleri sizin için oldukça önemli bir adım. Bu süreçte hangi belgelerin gerektiğini, işlemlerin nasıl yapıldığını ve dikkat edilmesi gereken noktaların neler olduğunu detaylı bir şekilde anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, Suudi Arabistan Konsolosluğu tasdik işlemleri nedir? Tasdik işlemi bir belgenin yasal geçerliliğini Suudi Arabistan hükümeti tarafından onaylatmak demektir. Bu işlem özellikle resmi kurumlar veya iş anlaşmaları için hayati önem taşır. Belgeleriniz konsolosluk tarafından tasdik edilmeden önce kendi ülkenizdeki ilgili resmi kurumlar tarafından onaylanmış olmalıdır. Hangi belgeler tasdik edilir derseniz, diploma, akademik belgeler, ticari belgeler. Ticari belgeler nelerdir derseniz fatura, sözleşme, şirket evrakları, şehadetname, konşimento gibi, evlenme, doğum veya ölüm belgeleri. Bu işlemi doğru şekilde yapmazsanız belgeleriniz Suudi Arabistan'da geçerli sayılmaz. Bu yüzden adımları dikkatlice takip etmek önemlidir. Belgeler için gereken ön hazırlık nelerdir? Tasdik süreci başlamadan önce belgelerinizi hazırlamanız gerekiyor. Peki hangi hazırlıklar yapılmalıdır? 1. Çeviri işlemleri. Belgeleriniz Arapçaya tercüme edilmesi gerekebilir. Bu tercümeler yeminli bir tercüman tarafından yapılması gerekmektedir. 2. Noter onayı. Belgeler noter tarafından onaylanmış olmalıdır. 3. Dışişleri Bakanlığı onayı. Türkiye'de resmi belgelerinizin önce Dışişleri Bakanlığı'ndan onay alınması gerekmektedir. Bu adımlar tamamlandıktan sonra belgeleriniz konsolosluğa sunulmaya hazır hale gelmiştir. Konsoloslukta işlem süreci. Belgelerinizi konsolosluğa sunmadan önce randevu almanız gerekmektedir. İşte genel işlem süreci şu şekilde olmaktadır. 1. Randevu almak. İlk önce randevu alınız. Çünkü Suudi Arabistan Konsolosluğu genellikle yoğun olduğu için online randevu almanız önerilir. 2. Randevu aldıktan sonra başvuru yapınız. Belgelerinizi ve gerekli ücretleri eksiksiz bir şekilde teslim ediniz. 3. Onay süreci. Konsolosluk belgelerinizi inceler ve onaylar. Bu süreç birkaç gün sürebilir. Evrak tasdik işlemleri sırasında belgelerinizin eksiksiz ve doğru olduğundan emin olun. Eksik ya da hatalı belgeler sürenizi uzatabilir, onaylanmayabilir.
Dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Tasdik işlemleri sırasında yapılan hatalar süreci uzatabilir veya başvurunun reddedilmesine neden olabilir. İşte dikkat etmeniz gereken noktalar. Belgelerinizdeki bilgiler doğru ve tutarlı olmalıdır. Çevirinin doğru yapılması, çeviri işlemleri profesyonel bir tercüman tarafından yapılmalı. Konsolosluğun belirttiği güncel ücretleri kontrol edin ve ödeme işlemlerini doğru yapın. Randevuya giderken kimlik ve diğer gerekli belgelerinizi yanınızda almayı unutmayın. Belgelerin de orijinalleri yanınızda götürmeyi unutmayın. Bu noktaları göz önünde bulundurmak ve işlemlerinizi sorunsuz bir şekilde tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Tasdikli belgelerin kullanımı. Tasdik edilmiş belgelerinizi aldıktan sonra Suudi Arabistan resmi işlemlerinizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Örneğin eğitim başvuruları, Suudi Arabistan'daki üniversitede başvuruda bulunabilirsiniz. İş anlaşmaları, tasdikli belgeler iş dünyasında güvenlik sağlar. Resmi işlemler, evlenme, oturma izni, ölüm, doğum gibi resmi işlemler için belgelerinizi kullanabilirsiniz. Tasdikli belgeler size hem güvenilirlik kazandırır hem de Suudi Arabistan'da işlemlerinizi hızlandırır. Bugün Suudi Arabistan Konsolosluğu evrak tasdik işlemleri hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlattık. Belgelerin doğru şekilde hazırlanması, sürecin dikkatlice takip edilmesi ve gerekli onayların alınması büyük önem taşıyor. Bu adımları takip ederek tasdik işlemlerini kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Hiçbir adımı atlamamak ve süreci daha hızlandırmak için profesyonel bir danışmanlık hizmetlerinden faydalanmayı da düşünebilirsiniz. Eğer işlerinizi profesyonel bir kişiyle takip etmek istiyorsanız bizleri aşağıdaki yazmış olduğumuz irtibat bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.